<laughs> Ne güzel.
Artık fazla Evet.
Nasılsınız? Evet.
Buyurun abi. Evet hemen merhabalar diyelim. İdil Hanım ve Barbaros Bey'in günündeyiz.
Merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, vallahi işte bizim e, yedinci yılımıza doğru gidiyoruz. Ondan sonra e, <laughs> böyle doğru bir e, işte eş bulununca karşılıklı e, evlilik şahane bir şey. E, o yüzden de onlara da böyle hayat boyu mutluluk, sağlık, e, bereket, huzur e, diliyoruz. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Mutluluklarını paylaşmaya geldik.
Bu yedi yılın sırrı nedir peki?
Vallahi yedi yılın sırrı, onu belki hani otuz yedi kırk yedi yılları aşanlara sormak lazım ama e, arkadaşlığın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
İnşallah diyelim.
Anlayışın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Saygının, sevginin ve aşkın tabii ki. Daha ne sayayım size bilmiyorum.
Biraz da ben bilmem eşim bilir. Olabilir mi?
Vallahi e, biz hep gerçekten birlikte e, tartışarak, konuşarak böyle hani e, olumlu anlamda e, böyle ortak bir fikre vardığımızda mutlu oluyoruz.
Ev, evde İdil Hanım değil.
E, bazen oluyor tabii ama <laughs> pek kolaya kaçmıyoruz hep böyle. E, o anlam birbirimizi ikna ettiğimiz şeyleri yaşıyoruz. O yüzden de zaten hiç e, problem yaşamıyoruz diyebilirim.
Çiftimize tavsiyeleriniz nelerdir?
E, vallahi işte ne, ne tavsiye ederiz? E, ya birbirlerini iyi dinlemelerini, ondan sonra gerçekten e, zaman ayırabilmelerini, e, her koşulda birbirlerinin yanlarında olabilmelerini tavsiye ederiz. Ben de nikah memuru gibi konuştum ama. <laughs>
Çocuk tavsiyesini bekledik ama gelmedi.
Çocuk tavsiye edilmez ama yani, yani artık onların kararı, yapacak bir şey yok.
Herkesin kendi kararı.
Ama tabii çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ederiz. İyi
Biz
Mert Bey, hemen
eğlenceler.
teşekkür ederiz.
gitmeden bir tiyatro kökenli olarak geçtiğimiz günlerde Ertan Saban'ın bir açıklaması oldu. Gördünüz mü?
Vallahi bilmiyorum.
Tamer Karadağ ile ilgilenen yattığı yerden para kazanmasın tarzında.
Tamer Karadağlıyım dedi.
Sizin? Evet, büyük ihtimal.
Vallahi biz konuya hakim değiliz. Şimdi yorum yapmak istemem. Ee, bilmiyorum hani hiç takip de etmedim o tarafı. Ama e, bilsem bir yorum yapardım. <laughs> Bakayım sonra bir daha karşılaştığımızda ben de mutlaka <laughs> yorum yaparım.
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah. Çok sağ olun.
Tamam, sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin, iyi akşamlar, teşekkürler.
Çok sevgiler. Sağ olun.